Buhtun Nasar ve Danyal aleyhisselam. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, 4 kişi dünyaya malik oldu. İkisi mümin, ikisi de kafir idi. Beşincisi benim neslimden olan Mehdi dünyaya hakim olacak buyurdu. Mümin olan iki kişi Zülkarneyn aleyhisselam ile Süleyman aleyhisselam idi. Kafir olan iki kişi de Nemrut ile Buhtun Nasar idi. Beşinci olarak benim evladımdan biri yani Mehdi Malik olacak buyurdu. Abdurrahman Cami Hazretleri Şevahidün Nübüvve kitabında buyuruyor ki, Buhtun Nasar Beni İsrail'i katil ve esir ettikten sonra korkulu bir rüya gördü. Ve gördüğü rüyayı unuttu. Kahinleri, sihirbazları çağırdı, rüyasının tabirini sordu. Onlar da dediler ki, rüyanı söyle ki biz tabir yapalım. Sen söylemezsen biz nereden bilelim? Buhtun Nasar onlara kızdı. Ben sizi böyle günler için tutarım. Size 3 gün müddet veriyorum. Eğer rüyamı bilip tabir edemezseniz hepinizi öldürürüm dedi. Bu haber halk arasında yayıldı. O sırada peygamberlerden Danyal aleyhisselam Buhtun Nasar'ın hapishanesindeydi. Zindancıya dedi ki, Buhtun Nasar'a söyle, krala söyle, ben hem rüyasını hem de tabirini biliyorum. Zindancı haber verdi. Bunun üzerine zindandan çıkarılıp Buhtun Nasar'ın yanına götürüldü. İçeri girince secde etmedi. Buhtun Nasar'ın huzuruna girince secde yapmak o kavmin adetlerinden idi. Buhtun Nasar içeride bulunanlar dışarı çıksın dedi. Sonra Danyal Aleyhisselam'a niçin secde etmedin diye sordu. O da şöyle cevap verdi. Rabbim bana başkasına secde etmemem şartıyla rüya tabirinin ilmini öğretti. Eğer sana secde edersem o ilim benden alınır. Senin rüyanı tabir edemem ve beni öldürürsün dedi. Sana secde etmemekten dolayı gelecek sıkıntı, secde etmekten dolayı gelecek sıkıntıdan daha azdır, daha hafiftir. Sana secde etmemem benim için ve senin için daha iyi olacağı için etmedim dedi. Bunun üzerine Buhtun Nasar, sen Rabbinin ahdine vefa ettiğin için sana itimat edilir, güvenilir dedi.
Benim rüyamın tabirini biliyor musun dedi. Bunun üzerine Danyal Aleyhisselam ona şöyle dedi. Sen rüyada bir put gördün. Put. Üst tarafı altın, ortası gümüş, uçları bakır, topukları demir, ayakları saksıdan. Sen bu puta hayretle bakıp seyrederken aniden gökten bir taş düştü. O putun başına isabet etti. Onu toz haline getirdi. O altın, gümüş ve saksı birbirine öyle karıştı ki insanlar ve cinler bir araya gelseler onları birbirinden ayıramazlar buyurdu. <clears throat> Sonra gördün ki o taş büyüdü büyüdü, bütün yer ve gökyüzünü kapladı. O taştan başka bir şey göremedin. Buhtunnasar bunları söyleyince doğru söyledin, gördüğüm rüya bu. Şimdi rüyayı tabir et bakalım dedi. O da şöyle tabir etti. O gördüğün put çeşitli ümmetlerdir. Altın kısmı senin içinde bulunduğun ümmet. Gümüş kısmı senden sonra oğlunun hakim olacağı ümmet. Bakır Rumlar, demir İran ehli. Saksı ise Rumlara, Acemlere padişah olacak iki kadındır. Gökten inen o putu toz haline getiren taş ise ahir zamanda gelecek bir dindir. Allahu Teala Araplar arasından bir peygamber gönderecektir. Onun dini bütün dinleri yürürlükten kaldıracaktır. Bütün yeryüzüne yayılacaktır. O müjdelenen peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir efendim. Allah'a emanet olunuz. Fi emanillah.